Sevgili Fenerbahçe taraftarları, sevdiklerimiz Fenerbahçe'den sıcak haberlerimiz var. 13 futbolcumuz milli takımlara çağrıldı ve ikisi de sakat olduğu için teknik direktör Jose Mourinho, antrenmanlara altyapıdan destek istedi. Evet, genç yeteneklerimiz kendilerini gösterme fırsatı bulacak. Süper Lig'de haftayı bay geçen Sarı Lacivertli ekibimiz, ilk karşılaşmasını 20 Ekim'de deplasmanda Samsunspor ile oynayacak. Milliler dönene dek antrenmanlar altyapıdan gelecek futbolcularla takviye edilecek. Onlar Samandıra Can Bartu tesislerinde antrenman yapma ve kendilerini gösterme fırsatı bulacaklar. Bu, Fenerbahçe'nin geleceğini görmek için harika bir fırsat. Mourinho genç yeteneklere göz koyuyor ve bu sadece kulübümüze iyi şeyler getirebilir. Genç futbolcularımıza destek olalım ve Fenerbahçe taraftarlarının her zaman yanlarında olduğunu gösterelim. Hayal edin, bu genç yetenekler takımımızın en iyi oyuncularıyla birlikte antrenman yapma ve dünyanın en ünlü teknik direktörlerinden birinden öğrenme şansı bulacaklar. Onlar için benzersiz bir fırsat ve gelişme şansı. Belki de bu girişimden yükselen yeni yıldızlar göreceğiz. Ayrıca, bu altyapımızı daha da güçlendirmenin ve Fenerbahçe'nin Türk ve uluslararası futbolun güçlü bir oyuncusu olmaya devam etmesinin harika bir yolu. Zira kulübümüzün geleceği bu gençlerin ellerinde ve onların kariyerlerinin başlarında bu fırsatı almaları heyecan verici. Bu yüzden taraftarlar, bu yeni nesil yeteneklere birlikte destek olalım. Beğenin, yorum yapın ve kanalımıza abone olun, Fenerbahçe'den tüm gelişmeleri takip etmek için. Dünyaya Fenerbahçe taraftarlarının en tutkulu ve bağlı olduğunu gösterelim.